Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mami. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans oynayacağız. Clash of Clans'ta e, şurada benim bitmeyen bir duvarlarım vardı. Onları bugün bitireceğiz. E, şurada da gördüğünüz gibi ganimetim dolu. E, sekiz buçuk milyon civarı altın, altı buçuk milyon civarı iksir, yüz bin civarı da kasa iksir var. Şimdi hemen bir köy değiştireyim ben şurada. Bir köy düzenini değiştirelim. Gördüğünüz gibi şunu şurada hepsi tamamen bitmiş bir şekilde okçu kulesi var. Onu büyük ihtimalle basmam. Barbar Kral'la okçu kraliçe var. Onu da video sonuna doğru basarız. Ee, bir belediye binasına da basmayız. Bir tek e, duvarları basarız. Duvarları bastıktan sonra zaten klanın kalesine bir elektro gelmiş güzel bir maç atarız onunla birlikte. Şurada gördüğünüz gibi her şey basık. Bir tek nerede o? Ee, şu. Şurada, burada da hepsi basık. Şöyle bir tek kasa iksir bölümü kaldı. Onları büyük ihtimalle bu belediye binasına basmam. Bir tek burada duvarları basarım. Okçu kraliçeyi otuza tamamlayana kadar biraz beklerim. Veya otuza tamamlamadan yirmi beş yirmi altı civarında bırakırım. Şimdi duvarları bir basalım. İlki tekinden bir başlayalım. Tamam. Şunu boydan boya bir seçelim. Tam bir milyon altın. iki milyon altın. Bitmiştir bu. Şuradan alttakileri bir bitirelim biz kendimiz. Evet. Şunu da bitirdik. Yanlış bir şey yaptık. Şunu da bitirdik mi? Evet. Şimdi şunu boydan boya seçelim. bir milyon yüz bin altın. iki milyon iki yüz bin altın. Bu da bitti. Şimdi şunu hemen basalım. bir milyon yüz bin. İksirle devam edeceğiz. Olmayacak böyle. Ganimet bile yetmedi. Ve artık duvarlarla ilgili hiçbir şey kalmadı. Şu neden kaydı? Duvarlarla ilgili hiçbir şey kalmadı. Şu anda bir tek belediye binası var. Onu da yakın zamanda basarız. Şimdi bir iki maç atalım. Ondan sonra Okçu Kraliçe ve Barbar Kralı koyalım. Hemen şuradan bulalım bir maç. Bu nasıl? Genelde ejder saldırısı yaptığımdan e, havai fişekleri çok dikkate alıyorum. Dikkate almazsam zaten otomatik olacak. Ya bir yıldıza kalıyorum ya da hiç yıldız alamadan maç otomatik olarak bitiyor. Çok güzel bir köy. Mükemmel. Şuradan yanlışlıkla dondurma büyüsü basmışız. Onları düzeltiriz. Şöyle şuradakini bir alalım.
Kraliçeye de çok azıcık hasar verdik. Ve şunu da bastık mı? Şimdi yan taraftan saldırıya geçer. Burada elektriğe ihtiyaç duymuyorum. Şöyle şunların hepsini bir atalım şuraya. Dondurmayı da X'e devreye girdi. Bastım. Erken bastım dondurmayı. Yanlış oldu bu. Ganimete hiç bakmadım. üç yıldız alabileceğim bir köy düşündüm. Ve bunu bulduk. Barbar Kral'la Okçu Kraliçeyi de yandan temizlik yapması için ayarladık mı? E, kostümlerini göstermedim çünkü şöyle kostümlerini göstereyim. Yine ben burada savaş alanında. Bir de eve döndüğümüzde gösteririz. Yani üç deme ihtimalim yüksek yani. Kesin üç diyeceğiz de. Asıl amaç balonları hayatta tutmak. Balonları hayatta tutamazsam ben zaten otomatik olarak maçı kaybetmişimdir. Balonlar kayboldu ama dört tane ejder hayatta. Bu ejderler hayatta diye hala maçı kazanma umudum var benim. Şu büyücü kulesi o, şimdi üç ejder kaldı. Bastım, böyle olmayacak bu. Kraliçeye de bastım. Hızlıca maç bitecek zaten. Onlar onu aldı mı bir sonraki maça geçeceğiz. İksir macerasını da tamamlamışız. Büyük ihtimalle ya yüz taş verecek ya yüz elli taş verecek. O civarlarda düşünüyoruz. Hemen eve dönelim. Şuradan hemen ben aslaya basalım. Normalde gelmezdi. Bir ihtimal geldi. yirmi taş verdi. yüz taş dedik. Olsun. Bu da bitti. Altın yüz milyon altın çal demiş. Bizde de yaklaşık on milyon civarı altın kalmış. Lig seviyesi düştü. E, bayağıdır saldırı yapmıyordum. Onları da toplamış olduk. Şöyle. Altın biletteki kostümü açıkçası beğendim ya. Güzel bir kostüm. Yani alabilen varsa alsın. Bende öyle bir yetenek yok almak için onu. Şimdi Okçu Kraliçe'nin kostümünü göstereyim. Okçu Kraliçe'nin kostümü Buz Kraliçesi. Yani güzel bir kostüm. Denemenizi tavsiye ediyorum. Burada da e, Barbar Kral'ın bu kostümünü seçmemin nedeni ise çok güzel duruyordu. E, şu Okçu Kraliçe'de ben şunu almak istiyorum. Haydut Kraliçe gelmiş. Bunu kesinlikle alacağım. Bu kalmaz böyle ya. Haydut Kraliçe'yi alırız.
Şöyle ya bunu alacaktım ya da bu Haydut Kraliçe yeni gelmiş. Onu alabiliriz. Bu Barbar Kral'da şu yeni gelmişti. Onun dışında zaten hepsi vardı. Hepsi de iş yapmaz. Bir tek bu iş yapar. Onu da ileriki zamanlarda alırız. dokuz yüz doksan beş taş var. İyi olsun. Bir sonraki maça geçelim. Şimdi bakıyoruz. Havai fişekler sıkıntı. Onu bir söyleyeyim. Bak ganimet falan çok iyi. Beğendim ganimet yani. Hepsi dışarıda olsun. Şunları elektro ejderi burada kullanırım. Kullanmazdım normalde de kullanacağım. Olsun. Yine alırız klandan. Şöyle hepsini saldırıya sunduk. Üstten de temizlemeye başlasın şey. Elektro ejderha. Şurada bir dondurmayı bastım. İyi bastım bu sefer. Böyle temizleme başladı. Ve şuradan okçu kraliçe ile barbar kralı da saldım. Böyle toplaya toplaya hepsi gidecek. Mükemmel bir saldırı yaptım. O kadar da açık ve net söylüyorum. Bu kesinlikle üçlenecek. Üçlenme ihtimal üçlenmeyebilir de. Onu da söyleyeyim. Ama üçlenecek ya. Evet. Bir de hangi belediye binasında olduğumu sorabilirsiniz. dokuzuncu belediye binasındayım. Siz hangi belediye binasında olduğunuzu, ya hangi belediye binasında olduğunuzu yazabilirsiniz. Sıkıntı yok. Hepsini inceliyorum zaten yorumları. Şöyle şu iki inşaatçı kulübesini aldıktan sonra böylece videoyu bitiririz. Bunları da aldık. on altı kupa aldık, iyi. Evet, Klan Kalesi'nden hadi siz mi kıracağım, alayım şunu. yüz on bin. Şuradan kırk sekiz bine okçu kraliçe, kırk bir bine bunu basalım. İkisini birden basmanızı tavsiye etmiyorum. Ben videoyu, videodayız diye bastım. Gördüğünüz gibi her şey bu kadar. Şuradan bir şey bassak mı yirmi beş bine diyeceğim ama basmayalım. Şimdi dört milyon oldu mu bunu? Hemen basarız. Belediye binası dokuz. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.